Ölmek istemiyorum diye yalvarmıştı. Ünlü sanatçı Fatih Ürek'ten kahreden acı haber az önce geldi. Türk müziğinin sevilen isimlerinden Fatih Ürek, geçirdiği kalp krizinin ardından günlerdir yoğun bakımda tedavi altında tutuluyordu. Ünlü sanatçı ile ilgili bugün gelen yeni açıklama hem sevenlerini hem de sanat camiasını yasa boğdu. Ünlü sanatçının sağlık mücadelesi geçtiğimiz hafta sabah saatlerinde evinde fenalaşmasıyla başlamıştı. Evinde kahvaltı yaptığı sırada aniden nefes darlığı yaşayan ve camı aç içim sıkılıyor dedikten kısa bir süre sonra bayılan Ürek'e ilk müdahaleyi yardımcısı ve şoförü yapmıştı. Sağlık ekipleri birkaç dakika içinde olay yerine ulaştı ancak o kritik dakikalar içinde sanatçının kalbi durmuş, sağlık görevlileri tam yirmi dakika boyunca kalp masajı yaparak onu hayata döndürmeyi başarmıştı. Hastaneye getirildiğinde bilincinin kapalı olduğu ve solunum cihazına bağlandığı öğrenilen sanatçı acil olarak anjiyoya alınmıştı. Doktorlar yapılan incelemelerde iki yıl önce stent takılan damarlarında yeniden tıkanıklık olduğunu belirlemiş ve bu duruma stent trombozu adını vermişti. Yapılan anjiyoplasti işlemiyle tıkanan damar yeniden açılmıştı. Ancak beynin uzun süre oksijensiz kalması nedeniyle doktorlar kritik yetmiş iki saatlik süreç uyarısında bulunmuştu. Günlerdir hastanede uyutulan Fatih Ürek'in tedavisini sürdüren kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Me- Mehmet Vefik Yazıcıoğlu daha önce yaptığı açıklamada kalp ve ritim açısından şu an hayati tehlikesi yok ancak beynin oksijensiz kalıp kalmadığı konusunda belirsizlik sürüyor. Bu nedenle hastamız uyutuluyor ve dikkatle izleniyor ifadelerini kullanmıştı. Bugün ise uzun süredir beklenen yeni açıklama geldi. Hastaneden yapılan yazılı duyuruda şu ifadelere yer verildi. Değerli sanatçımız Fatih Ürek'in durumu stabil olup yoğun bakımdaki tedavisi devam etmektedir. Klinik süreci dikkatle izlemekte, her türlü medikal destek titizlikle sağlanmaktadır. Süreçle ilgili herhangi bir değişiklik olması halinde hastanemiz tarafından kamuoyuna bilgilendirme yapılacaktır. Bu açıklama günlerdir hastane önünde ve sosyal medya sanatçılar için dua eden binlerce kişiye umut oldu. Sevenleri, sanat camiasındaki dostları ve hayranları en azından kötüye gitmiyor diyerek derin bir nefes aldı. Ancak doktorlar hala temkinli. Beyin fonksiyonlarının tam olarak geri dönüp dönmeyeceği konusunda net bir bilgi verilmedi. Hastane yetkilileri Fatih Ürek'in bir süre daha uyutulmaya devam edeceğini, beyin fonksiyonlarının aktif hale gelmesi için zaman tanındığı belirtildi. Öte yandan sanatçının yaşadığı kalp krizinin nedeni olarak zayıflama iğnesi iddiaları da gündeme gelmişti. Sosyal medyada yayılan bu iddialar sonrası Doktor Yavuz Dizdar bu tür ilaçların kalp ritmini olumsuz etkileyebileceğini söylemişti. Dizdar, bu iğnelerin vücut dengesine etkisi tam olarak bilinmiyor. İnsülin salınımını etkilediği için ritim bozukluğuna yol açabiliyor. Ancak doğrudan kalp krizine neden olduğu kesinleşmiş bir bilgi değil demişti. Yine de bu açıklama sonrası Ürek'in krizinin bu iğneye bağlı bağlantılı olabileceği yönünde söylentiler artmıştı. Menajeri ise akşam saatlerinde yaptığı açıklamada bu iddialara son noktayı koydu. Fatih Ürek'in durumu stabil, doktorları sürekli başında, zayıflama iğnesi iddiaları tamamen asılsızdır dedi. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Ne yapmış biliyor musun? Balık almış. Balık ayıtladım. Balık ayıtladım. Çok da güzel balık ayıtlarım ha. Her işte gelir eline. Bulaşık, yalaşık. Arkadaş ben bulaşığı yalaşık diyorum. Öyle yani bulaşık yıkamak bir meslektir. Yayını beğeni yapalım. Benim üstümde balık mı kokar ki? Komşuya gideceğin. Komşuya ışık bırakacağın. Oradaki sohbetteki muhabbet kadınla ne sohbet ederim. Kız ben bayanla daha iyi anlaşıyorum. Z kuşağıyla hiç kızlarla anlaşamıyorum. Bayı. Benden biraz olgun kadınlarla çok iyi anlaşıyorum. Bir konuşuyorum, bir konuşuyorum. Ay vallahi ben de bir konuşuyorum ben. Ben konuşmayı severim. Aman kız ne diyeyim, engelli oldum diye hayattan mı kusayım? Ne yapayım arkadaşlar, ne yapabilirim? Beni hayat böyle yaptıysa ben ne yapabilirim? Hayretti, ay hayri, dur hak hayriye yeni. Teşekkür ederim arkadaşlar. on tane sevgili gönderdiniz. Teşekkürler. Arkadaşlar şu TikTok şapkasından gelir mi bana? Şuraya bir kondursanız. Varsa. Varsa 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 Allah gününe göre versin iş her şeyi. Amin arkadaşlar. Vallahi benim fazlasına gözüm yok. Hayırlı cumalar Rabbim gününe göre. Amin. Hayırlı cumalar. Çok tatlısın canım. Benim boşver dünyaya bir, bir daha mı geleceksin? Vallahi doğru, bir daha mı geleceğim ben buraya? Yok vallahi gelmeyeceğim. Ölüp gideceğim. Elimi koyacağım tabuda gideceğim. Yaş kaç? Feyz, yaşımı ne yapacağım? Kaç gösteriyorum tahmin et. Arkadaşlar hayat beni yıprattı bak. Ben, ben <clears throat> yani Allah razı olsun abim beni yazman çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Bu bu böyle bir yazmıştı. Taktım başıma. Ötekini bulamadım. otuz beş. Sen de yuh yani ne yaptın? otuz üç ne otuz beşi? Yolun yarısına geliyor zaten galiba sana. Aman yaşın ne önemi var be? Ben daha kendimi aa, yirmi sekiz. Yok ay teşekkür ederim kız. Yürü canım. Kız beni mutlu ettin kız. Allah seni mutlu etsin. yirmi yedi. Yok be. otuz üç yaşındayım. Ay beni küçük mü görüyorsunuz? Teşekkür ederim. Bayanın yaşı sorulmaz. Vallahi bayanın yaşı sorulmaz ama bunu her şey incisine cincisine soruyorlar. Vallahi öyle gözüküyor. Sen gözükene bakmayacaksın. Davranana bakacaksın bebeğim. Arkadaşlar ben ben çok şeyle çektim biliyor musunuz? Çok hastalıklar atlattım. Çok tedaviler oldum. Alçılar alındı bacaklarıma. Alçılar kırıldı. Öyle. Yani akülü arabayla yaşamak kolay değil arkadaşlar. Akülü arabayla yaşıyorum ben. Akülü arabayla yaşamak kolay. Kulağın aldırmasın. Ha, geçmiş olsun ya. Kulağın aldırmasın.
Kulağın ağrıması mı? O ne demek Mehmet? Beni bildiğim şey şekilde yazın. Ben siz gibi okula gitmedim. Ha, Allah hepimize yardımcı olsun. Arkadaşlar ben artık alıştım ki. Ben doğduğumdan beri böyle oldum. Ahmet. Niye engellemişim? Kız sessiz alır biteriz. Yapsına boş ver arkadaşlar. Kötü yorum sahibine geçir dedi. Bana hiçbir şey olmaz yani. Bana hiçbir şey olmaz Canıkom. Çünkü ona engelli ne, engelli ne olduğunu bilmiyorlar. Bir kere başına gelsin de bak gör, Allah kimseye göstermesin de yani kötü bir şey. Bunun iyisi de var, kötüsü de var. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Ha, Onur, aha dede. Dede Allah belamı versin. Bu Onur o dede bakın. Öl dede öl. Bayram anıyen. Kusura bakma.
Boş ver ya. Onlara takarsan. Hayat geçmez.
Anladın değil mi Bayram anıyen?
Ar- Arkadaşlar tıklayabilir miyiz? Lütfen. Tıklayalım. Tıklamayanlar bir tıklayabilir mi arkadaşlar? İki katı geldi.
Ay ben neye dönüşeyim? Benim içimden bir canavar çıkıyor.
Çıkmasın çıkmasın. Sakin ol. Arkadaşlar yayını bir beğeni yapalım.
Hangisi fake? Bu mu? Vallahi direkt engelliyorum.
Arkadaşlar bir beğeni yapabilir miyiz? Arkadaşlar beğeni yapalım. Beğeni beğeni yapalım. Beğeni beğeni. Lütfen. Beğeni yapmayanlar bir beğeni yapsın.
Artık vallahi artık iyi diyeni de ben kötü algılıyorum. Hoş geldiniz yeni gelenler. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Arkadaşlar beğeni yapabilir miyiz? Bak iki binim var gitmesin. Üç bin olsun. Lütfen de tıklamayanlar bir tıklayabilir mi arkadaşlar? Lütfen bir tıklamayanlar tıklasın. Hadi bakalım. otuz üç kişiyiz arkadaşlar. otuz bir kişiyiz. Tıklamayanlar bile alırız. Hadi bakalım bak. Onlar önde ama. Bir gül alalım arkadaşlar. Gül. Bir gül alalım.
Hoş geldiniz. Aslı kız hoş geldin. Aslı kız. Esra hoş geldin. Arkadaşlar tıklamayanlar bir tıklayabilir mi?